Serhat Birikim Tv ekranlarına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bir Serhat Gündem programıyla yine birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Esenyurt Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatif Başkanı, bölgenin renkli siması Gürsel Doğan'la birlikteyiz. Esenyurt esnafını konuşacağız. Özellikle son dönemlerde pandemi yaşandı, deprem yaşandı. Yoğun da bir nüfus var, 1,5 milyon. 1,5 milyona göre de sorunları vardır. Dolayısıyla hemşeri kimliği de kuvvetli. Böyle Esenyurt halkı da tanıdığı için herkes kredi talebinde bulunuyor. Biz hem esnafın durumunu konuşacağız, hem bundan sonra sanayicinin durumunu konuşacağız. Ve kredilerin ödenip ödenmediği noktasında da bilgi alacağız. Ve son lokantacılar 2024'te fiyat tarifeleri var. Biz soracağız. Sayın Gürsel Doğan cevaplayacak. Siz kıymetli hemşehrilerimizin de soruları olursa biz Kaçkar TV olarak Serhat Birikim internet Facebook sayfası üzerinde yapıyoruz. Soruları gönderirseniz biz de kendisine soracağız. Kesin sakın bizden ayrılmayın. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Önce kısaca bizi tanıyalım.
Hoş bulduk Mustafa Bey.
Yani zaten bu soruyu herkese soruyor. Zor sorudur.
Evet.
Seyircilerimiz sizi tanımak ister. Buyurun.
Mustafa Bey, siz de hoş geldiniz Esenyurt'a. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Yıllardır tanıyorum. Bu alanda emek veriyorsunuz. Ben Kars Arpaçay Kardeştepe Köyü, Gürsel Doğan. Avcılar'da 2000 yılına kadar Avcılar'da esnaflık yaptım. Sizinle de zaten oradan dernekçilik, Arpaçay Derneği. Esenyurt'ta 2000'den sonra bir boşluk vardı. Kooperatif oda yoktu. Avcılar'dan başladım ama Esenyurt'ta nasip oldu. Böyle bir Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifini arkadaşlarımızla, esnaflarımızla kurma fırsatı bulduk. O gün bugün 2011'den bugüne kadar Esenyurt'un esnafının sorunlarını tespit ettik. O sorunlar doğrultusunda da bir şeyler yaptığımıza inanıyorum. Başta buranın sosyal güvenlik kurumu yokuydu. Bahçeli evlere, güneşliğe gidiyordu esnaf. Çok yoğun bir çabam oldu ve sonuçta Esenyurt'ta bir sosyal güvenlik binası kazandırdık. Mesleği okulumuz yokuydu. Çıraklık, ustalık, kalfalık, esnafların en çok ihtiyacı olan kalifiye eleman. Onu burada kurmayı başardık. Önceki dönem belediye başkanı yaptı. Biz de dizayn ettik. Diğer işlemlerini yaptık. Sonra kooperatifi kurduk. Kooperatif nedir? Kısaca bir izleyicilerimizi bilgilendireyim. Türkiye'de 1200 kooperatif var. 1200 kooperatif esnafa hazne destekli kredi veren kuruluştur. Yani devletle esnafın arasında köprüdür.
Vekaleten onların bir yerde sorunlarını ileter, kefil olur, kredi kullanır. Tabi esnaflarımızın kredilerini verirken biz çok seçici davranıyoruz. Esnafların istihbarat diyoruz. Önce esnafın istihbaratını yapıyoruz. Esnaf bu parayı nerede kullanacak, nasıl kullanacak? Çünkü hazine destekli. Hazineden siz de biliyorsunuz ki şu anda bankalar faiz kuru belli. Diyelim ki Halk Bankası, Vakıf ve Ziraat şu anda 45 ile alıyor. 44.5 yıllık. Biz 24 noktayla alıyoruz. Yani yarıdan daha fazla aşağıda. Bunun yarısından fazlasını da devlet sübvansiyon yapıyor. Yani devlet hazineden yarısını esnaftan al diyor, yarısını da ben karşılayayım diyor. Böyle olunca bu para 80 milyon, 85 milyon nüfusun hakkının olduğu bir para. Ben bu parayı verirken çok düşünüyorum, çok inceliyorum, çok tartıyorum ve böyle olmak zorundayım çünkü 80 milyon insanın hakkını gelişi güzel birilerine yedirmek istemiyorum. Bu ne demektir? Yani diyelim lokantacı bir parayı alacaksa bu işletmeye harcayacak. Buradan parayı alıp memleketinde iş, toprak alayım, ev yaptırayım, çocuğumu evlendireyim. Bu değil bizim. Bizim paramız işletme. Bir işletme kredisi 650 bine kadar veriyoruz. 650 bin lira şu andan 1.90 yani günlük, yıllık 24. Yani şöyle diyeyim, 3 yıllık, 2 yıllık, 4 yıllık bizde kredi kullanan var.
Faizler %40 değil mi?
Faizler evet.
%40'tır size.
Bankalarda şu anda %60. Alırken devletten %45 ile alıyor ama Halk Bankası, Vakıf veya Ziraat 55'in altında hiçbir yerde yok yıllık. Bizde 24. Yani yarının altında bir faiz oranımız var. Bu krediyi verirken önce işletmeyi görüyorum. Nereye kullanacak, ne yapacak, onun kararını kafamda netleştim. Problem yoksa o esnafın istediği krediyi veriyorum. Bazen taleplerinin üstünde de veriyorum. Geliyor benden 400-500 talep ediyor ama gidiyor işletmeye bakıyorum. İhtiyacı var, o işletmeye yatırım yapacağını anlıyorum. Diyorum sana 650 verelim. Yatırım kredisi 1,5 verelim. Bu 1,5 nedir? Dükkan alacaksa kendisine, taksi dolmuş servisse araç alacak. O aracın preform fatura bize getiriyor, IBAN'ını veriyor. Biz direkt galeriye gönderiyoruz 1,5'a kadar. Bu da 10 yıla kadar vadesi. Bu para gerçekten esnafa can suyudur.
Esnafı desteklemek, Türkiye'yi desteklemek demektir. Esenyurt'ta hele özellikle Mustafa Bey esnaf çok. Yani buradaki oturan vatandaşın 4'te 3'ünü esnaf kapsıyor. Herkesin bir işletmeyle bir bağı var. Yani bir Avcılar değil, Beylikdüzü değil, Bahçeşehir değil burası. Burada esnafa dokunmayanın hiç şansı yok. Çünkü adamın ya bakkaldır amcası, ya bir akrabası kuafördür, ya servisçidir, ya dolmuşçudur, ya taksicidir. Yani esnafın yoğun olduğu ilçe 47 bin vergi mükellefimiz var Esenyurt'ta. Bunu aynen bunun bir kısmı Avcılar'da biliyorsun, daha önce Avcılar'a bağlıydık.
47 bin.
Vergi dairesi hala orada esnafımız var. Beylikdüzü'nde var. Yani Türkiye'de sanayinin %4'ü Esenyurt'ta, İstanbul'da %20'si Esenyurt'ta, esnafın da İstanbul'da 4'te 3'ü Esenyurt'ta. İstanbul'un diyorum.
Yani kooperatifin diyorlar ki sanayicilerin %23'ü Esenyurt'ta. Doğru değil mi?
Aynen, aynen doğrudur. Ben 20 diyorum, yuvarlak 23 doğrudur çünkü zamanla büyüyor. Şimdi bu ne demektir? Esenyurt'ta ben 2000'in üzerinde esnafa kredi verdim. Şimdi ekonomiyi siz de esnafsınız, siyasetçisiniz ya da basıncısınız. Zaman zaman duyuyorsunuz. Eğer benden 2000 esnaf 10 yılda bir tanesi haciz, takip, avukatlık olmadı. İnşallah da olmayacak diye dua ediyorum. Olmaması için de elimden geleni yapıyorum.
Şimdi bir saniye. 2000 tane esnafa kredi vermişsin, geçmiş.
2000 kişiyi geçti şu anda. Bunlar ödemesini bize yapıyor.
Ama bugüne kadar bir tane haciz yok.
Bir tane haciz yok, bir tane takip yok, bir tane icralık yok, avukatım da yok. Yani Türkiye'de bazen ben bunu konuştuğumda, 2000 esnafa konuştuğumda Antalya'da tüm kooperatifleri oradaydı. İllerin, ilçelerin. Bana dediler başkan abartıyor musun? Nasıl takip yok? Nasıl? Yok kardeşim yok işte. Açın bakın, internette var, belgem var. Benim şu anda bir tane hacizli esnafım yok. Ha bir tane oldu.
<laughs> Hep sağlam adama mı vermişsin?
Aynen öyle bir tane oldu, bir bayan, o da yurt dışına kaçtı. Şu anda bir 50 bin vermiştim ipoteksiz. O da bana iyi bir ders oldu. 40 bin lira, 40 bin lirayı cebimden ödüyorum. Kendime de iyi bir ders veriyorum. O da yine yönetimimde bir arkadaşın ısrarıyla oldu. Şimdi buradan Esenyurt'a dönelim. Mustafa Bey, Esenyurt'ta ekonomik ticaret çok canlı.
<laughs> Şimdi
Hiçbir ilçede dönmeyen para Esenyurt'ta dönüyor.
Ben bunu esnafımdan anlıyorum. Şimdi bir lokanta şu aşağıda balık yolunda bir tane hemşerimiz bayan 20 bin lira bana aylık taksit ödüyor. Bana 20 bini ödeyeceğini söylediğinde önce inanmadım. Dedim ya 20 bin o lokantada 5 masalı bir lokanta. İnan ki ödüyor. Şu anda sorun problem yok.
Peki şimdi efendim, yerel seçimler başladı biliyorsun.
Evet.
Bugüne kadar yerel yöneticilerle nasıl geçindiniz? Nasıl projeleri hayata geçirdiniz? Az önce bir tanesini söyledi. Sosyal Sigorta Kurumu'na.
Evet. Skor ve
Bundan sonra beklentileriniz ne olacak? Buyurun.
şimdi tabii ki Esenyurt'ta az önce söyledim. Esenyurt'ta esnafa dokunmayan siyasetçi boşa kürek sallamış olacak. Çünkü herkesin, her seçmenin muhakkak bir esnafla bağlantısı var. Şimdi Esenyurt esnafının beklentisi çok yüksek. Esenyurt duyarlı bir toplum olduğu için biz daha önceki belediye başkanı, bugünkü mevcut belediye başkanı ve öncekine demiştik ki esnaf başkanlığı istiyoruz bünyenizde. Siz kurun, siz kurun, biz de size bir tane görevli verelim.
Yani
Bizim çok şükür yani belediyenin işine mişine ihtiyacımız yok. Devletin hazinesinin deyim yerindeyse bir köşesinden biz esnafa para dağıtıyoruz. Bizim böyle bir ihtiyacımız yok. Ama esnafın sorununu çözmek için esnaf başkanlığı şart. Buradan bir örnek vereceğim sadece. Örneğin siz gidiyorsunuz bir dükkan kiralıyorsunuz. Güzel bir dükkan caddede. Diyorsun burası bina yeni. Mal sahibine soruyorsun. Her şey var diyorsun. Dükkanı tutuyor, dayıyor, döşüyorsun. Açılışına da belediye başkanını çağırıyorsun. Kurdeleyi kesiyor, açıyor. Bir hafta sonra zaptayı gönderip kapattırıyor. Niye biliyor musun? İskanı yok o dükkanın. Şimdi biz olsak o devrede. Önce esnaf bize gelecek. Bu esnafımıza eğitimini vereceğiz. Ben 500 kişiye KOSGEB'in eğitimini verdim. Girişimcilik hibesini aldırdım. Nerede, nasıl dükkan tutacaksın? İşletmeyi nasıl yapacaksın? Bunların hepsini bilgilendireceğiz. Kardeşim o binada iskan yoktur. Orada sakın açma. İki sokak ileride senin işine uygun bir yer daha var. Önerisiyle o zaman esnaf mağdur olmayacak. İki, esnafın önünde hepsini fark ettiysen kaldırımları kapatmış. Bunu hiçbir esnaf başkanı söylemez. Benim esnafım suç işliyor. Kaldırımları kapatıyor. Belediye de buradan para alıyor. Şimdi yaya düşün ki yolda gidiyorsun. Kaldırım hepimizindir. Yayalarındır. Yol trafiğindir. Kaldırımında yer yok. Yoldan giderken bir trafik kazası geçirsen sorumlu kimdir?
evet.
Hiç kimse. Ben bunu iki belediye başkanına, üçüncü belediye başkanına söyledim. Henüz daha bir önlem alınmadı. En basit sorunlarımız. Üç, biz esnafın şu anda fırınlar ruhsatsız. Düğün salonlarının 12 tanesine siz çok iyi biliyorsunuz. Fırat Düzler'in düğün salonuna ruhsatı ben aldım.
12'de kaldı, 13 düğün salonu yok. Var Esenyurt'ta 150 tane düğün salonu. Tahmin et.
Ama ruhsatı yok.
Ruhsatı yok. Şimdi bu doğru mu? Değil. Bu sorunları eğer gelecek belediye başkanı adayıyım diyenler Esenyurt'un sorununu çözmek istiyorsa bizimle muhakkak oturup konuşacak. Bizimle esnafın muhatabı kimse onu muhatap almak zorunda. Aksi halde biz onu sandığa gömeriz. Biz burada Fatih Sanayi'de bir okul yerimiz var. Okul yerini oranın yönetimi başka yerde kullanıyor. Çıraklık okulum yok. Şu anda okulu yıkıldı. Halk eğitimde düşün ki size kalifiye bir eleman yetiştiremiyorum. Esnafsın, haklı olarak benden beklentim var. Biz bunu mevcut belediye başkanına söyledik, öncekine söyledik, dikkate alınmadı. Şimdi seçim geliyor. Tabii ki belediye başkanları bizim için eşittir. Adayların hepsi eşittir. Bize hangi belediye başkanı seçilecek noktada gelip bize bu önerilerimizi dikkate alacaksa bizim partimiz yok. Siyasi bir görüşümüz vardır. Kendi cebimizdedir. Bu yereldir. Genel seçim değil. Burada kesinlikle partizan düşünmeyecek. Benim kooperatifim, Esnaflar Derneğim ve esnafım. Esnafı kim dikkate alıyorsa biz onun yanında olacağız. Ondan emin ol. Ama projeyle olacağız. Lafla değil. Önce şu kaldırımları kaldıracağız. O esnafı içeri alacağız. Avcılar'da hatırlarsın sizin döneminizde zapta geldi, benim bir su şeyi koymuştum. Paspas. Adam bana ceza yazdı. 3 sefer peş peşe, 4.'de kaldırdım. Bak avcılarda bir tane kaldırımda kasa göremezsin. Ama burada çoğu lokantalar ve manavlar, marketler kaldırımı kapatmış. Peki şimdi esnaftan ben tepki almıyor muyum? Bunu dinlemiyor mu bu esnaf? Ama ben esnafa diyorum yanlış yapıyorsun. İçeri girmiyor vatandaş. Dışarıdan giysiyi görüyor, bakıyor, gidiyor. Islanıyor, güneşte bozuluyor. Kardeşim bunu içeri al, vatandaş içeri girsin. Şimdi avcılar esnafından ben biliyorsun avcıların esnafı.
Evet.
Esenyurt'u kıyaslıyorum. En büyük eksikliğimiz odur. Onu inşallah gelecek belediye başkanıyla düzelteceğiz. Esnafımın ekonomi olarak durumu çok iyidir. Vergisini zamanında veriyor, çöp vergisini veriyor, tabela vergisini veriyor. Hiçbir problem, sorun esnafımda yoktur. Sadece yöneticiler biraz esnafı dikkate alsın, duyarlı olsun. Mustafa abi benim bu konuyla ilgili söylemek istediklerim bunlar.
Efendim, şimdi gerçekten 10 tane sorum vardı.
Evet.
10 sorumu da soru sormadan kendiniz cevaplandırdınız. Burada bir şey var yani biliyorsunuz zam, fahiş fiyatlar oldukça fazla.
Evet.
Herkes kafasına göre satıyor ama yeni hükümet zannediyorsam tedbirler alıyor.
Evet.
2004 yılında özellikle lokantacılar olsun veya başka esnaflarda var yok bilmiyorum ama ben lokantacılarla aldım.
Lokantacıların fiyat tarifesi.
Fiyat tarifelerini asacaklar.
Evet.
Yemeği kaç para verdi diye adam okuyacak, ona göre içeri girecek.
Ona göre vereceğim.
Diğer esnaflarda var mıdır? Bu konuda ne diyeceksiniz?
Şimdi Mustafa Bey, öncelikle bizim hükümetimizin, Maliye Bakanımızın bu konuda çok eksikliği var. Ben Maliye Bakanlığı'na zaman zaman ben vergi dairesini buraya ben getirdim. Mustafa Bey dedi ki ya hiçbir esnaf başkanı vergi dairesini istemez, sen nasıl istiyorsun? Kardeşim kayıt altına al. Haksız rekabet var. Şimdi lokantacı gidiyor 1'le KDV 1'le et alıyor. 8'le alıyor. Geliyor 18'le fatura kesiyor. Bu yanlış. Bunun üzerinde biz Cumhuriyet Ticaret Bakanlığı'na, Maliye Bakanlığı'na gereken yerlere başvurduk. Bu giderilecek. Yılbaşında böyle bekliyoruz. 2. Fiyat tarifesi. Tamam uygulansın. Esenyurt esnafında bu abartılı bir şey yok. Tamam fiyatlar ama esnafımın gidip aldığı yer sabit duracak mı fiyat? Şimdi siz lokantacısınız, döner. Dönerin fiyatını yazdınız bugün. 100 gram döner dediniz ki 10 lira. Kasaba gittiniz, et 50 lira birden zam gelmiş. Peki bu esnaf bu fiyat değişiminin karşısında ne yapacak? Öyle mi?
Tabii.
Şimdi mal alıyorsun, aldığın mala göre fiyat belirliyorsun. Bunu biz şöyle önerdik. Dedik ki en azından 6 ayda bir temel gıda üzerine olan lokantalarda fiyat sabitleme yapın. Ama aldığı malı da yapın. Bunun karşılığında tedarik ettiği mallar var. Nedir? Başta ettir, unlu mamullerdir ya da bakliyettir. Bu gibi konularda da hükümetin dikkate alması lazım. Fiyat konusuna geldiğin zaman bazı kafeler var. Özellikle lokantanın işini yapıyor. Kafeler de şu anda çok karışık. Adam okey oynatıyor, kumar oynatıyor. Yanında da yok lokantanın yemeklerini satıyor. Bu doğru değil. Bu anlayış doğru değil. Biz bunu da bildirdik. Dedi ki kafe kafecilik yapsın, lokanta lokantacılığını yapsın, kebapçı kebapçı, büfe büfe. Eğer her sınıf kendi öz çerçevesini çizip içinde faaliyet verirse o zaman daha çok kalite çıkar, daha çok verimlilik ve hizmet artar. Ve lokantalarında fiyat listesinin yılbaşından sonra yeni fiyat uygulamasıyla başlayacak. Ama aldıkları malların da aynı şekilde olmasını istiyoruz biz. Yoksa aksi halde olmaz. Yani her gün et fiyatı değişerse lokantacının fiyatı değişmek zorunda kalır her gün. O zaman da o tabelanın hiçbir anlamı yok.
Evet Mustafa Bey, bu konuda da esnaflarıma buradan yeni yılda hayırlı işler, bol kazançlar, yeni yılımızın ülkemize, dünyaya, özellikle bugün Filistin'deki kardeşlerimize yapılan bu zulüm, bu kan, dökülen kanın bitmesini istiyoruz.
Evet.
İsrail'i de buradan kınıyorum sizin vasıtanızla. Gerçekten en çok üzüldüğümüz konulardan biri huzurumuzu kaçıran, basına, medyaya bile bakmak istemiyoruz. Bu bizi gerçekten çok üzüyor. İnşallah yeni yılda huzur, barış, sağlık diliyorum. Size Serhat Birlik olsun,
Çıkar.
Kaçkar TV'ye teşekkür ediyorum. Özellikle Esenyurt'a geldin. Ayaklarına sağlık, yüreğine sağlık.
Sağ ol.
Her zaman halkının yanında olmuşsun, bölge insanının yanında olmuşsun. Gerçekten emeğin çok. Ben de emeğinden dolayı teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Evet.
Efendim, sayın kıymetli izleyicilerimiz, bir Serhat Gündem programının sonuna geldik. Yayında, yapımda emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Asıl teşekkürü bugün zamanı bizimle paylaşan, bugün gelip bizimle konuşan, özellikle Esenyurt durumunu, esnafın durumunu bize anlatan Gürsel Doğan'a çok teşekkür ediyoruz. Başka bir yayında buluşmak üzere diyoruz ama Gürsel Doğan'a bir daha teşekkür ediyoruz. Yıllardır Ardahan Esnafa Kefalet Kredi Kooperatifi'nin kredi verilmemesi, esnafların devletin parasından yararlanmaması buna çok üzüldüm. Kendisi Antalya'da bir toplantıda konuyu dile getirmiş. Dolayısıyla o toplantıda diğer hemşerilerimiz de destek sunmuş. Şu anda milletvekillerimiz de konuya vakıf olmuşlar. Ve bugün Muş Bulanık'ta 1,5 milyar kredi almış ve devletin parası esnafa dağıtılmış. Yani görüyorsun, Erdoğan göç veriyor, Ardahan varisi diyor, Ardahan küçülüyor. Göç vermemesi için çağrıda bulunuyor. Ben de çağrıda bulunuyorum. Yani bu memlekete 100 yıldır yatırım yapılmıyor. Lütfen artık bu baskılardan, bu bölgecilikten kurtulmalıyız. Ben Gümrük ve Ticaret Bakanı göreve çağırıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza da burada saygılarımızı gönderiyoruz. Lütfen yani bu Ardahan esnafına bu zulümü kim reva görmüş, nereden kaynaklanmış araştırması yapıp acilen kredilerini vermesini talep ediyoruz. Başka bir yayında bulmak üzere.
Valla ben de orada hemen bir Ardahanlı olarak Mustafa abim dayanamadı, duymuş. Gerçekten duyarlılığına teşekkür ediyorum. Birlik Başkanımız Yılmaz Kaya ile paylaştık. İyi bir yol aldık. Şu anda orada plasman dediğimiz kredi para gidecek. Ardahan bu parayı kullanacak. Üzücü Ardahan'ın tabi alt ilçesi merkezinin kredi kullanmaması gerçekten bizleri üzmüştür. Ben bana düşeni her zaman yapmışımdır. Yani mikro milliyetçiliğini yapıyor muyum? Hala yapıyorum ama o da bazen senin gibi dayanamıyoruz. O kadar da olsun diyoruz. İnşallah güzel şeyler olacak Mustafa abi. Duyarlılığın için teşekkür ederim bu konuda da.
Kredi açılırsa ilk röportajı
Açılırsa ilk inşallah Yılmaz Kaya ile birlikte ortak bir yayın yaparız.
peki efendim. Hoşçakalın efendim.
Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu yıllar.